Evet arkadaşlar, bugün Homilay maskesini kullanacağım. Şimdi ben bir makas alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeri olduğunu unutmuşum. Şimdi açıyorum. Harika kokuyor. Ay, merak ettim. Çıktı. Ay, dur. Anne sen açar mısın? Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok çok komik olduğumu biliyorum. Ben de gülmek üzereyim. Şimdi maskemizi taktık. Armut kokulu. Yeni geldik eve. Saat 13:14. Yani 1:14. Şimdi biraz beklememiz lazım. Konuşmamam lazım. Maskem bu bozulur yoksa. Bozulmuyor gerçi. Konuşabilirim. Bozuldu. Yaptım. Tamam. Şimdi el kremimi süreceğiz. Evet arkadaşlar, sürüyoruz. Ay. Fırladı sandım. Böyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar, sürdük. Ay. Heh, tamam sürmüş. Tamam anne.
Şöyle yap. Bunu da sürürsün. Hayır. Bu elin yapacağın şu bekleyeceğim Allah Allah.
Hı.
Sür şimdi böyle böyle. Hı. Hı.
Anne şu ne? Şu da mı aynı?
O da krem.
Hı. Şunu peki sprey mi?
Hı. O ayak bakım kremi. Bırak onu.
Anne ben de kullanabilir miyim onu?
Senin hala problem yok.
Hı. Şunu peki?
Hı.
Anne şunu.
O kolajen krem. O güneş kremi öbürü.
Hı. O.
Ya bırak.
Hı, tamam.
Hadi resim çekeceğim. Seni bekliyorum. Hadi.
Ya tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma.